Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda herhangi bir program vesaire kullanmadan Windows'ta bulunan bir uygulama sayesinde videolarınızı nasıl birleştireceğinizi anlatacağım. Karşımızda örnek 3 tane video bulunuyor arkadaşlar. Bu videoyu Windows'ta bulunan video düzenleyici uygulaması sayesinde hızlı bir şekilde birleştirebiliyoruz. Bunun için hemen şuradaki arama kısmına video düzenleyici şeklinde yazıyoruz ve çıkan video düzenleyici uygulamasını tıklıyoruz. Karşımıza şu şekilde bir sayfa geliyor. Buradan yeni video projesi diyoruz ve burada arkadaşlar isterseniz herhangi bir isim verebilirsiniz. İsmi verdikten sonra tamam diyoruz. Burada bir proje kitaplığı sayfası geliyor. İlk olarak videoları buraya taşımak için arkadaşlar ekle diyoruz. Ardından bu bilgisayardan ve videolarımız neredeyse arkadaşlar orada gidiyoruz. Benim masa üstündeydi. Bakın videolarım şu kısımda yer alıyor. Bu şekilde bu videoların tamamını seçtikten sonra aç diyorum. Böylece videolarımız arkadaşlar buraya taşınmış oluyor. Eğer bendeki gibi bu şekilde ünlem işareti olan varsa bu hata nedeni oluyor. Bu işlemi bir kez daha tekrar etmeniz gerekiyor. Doğru olanlardaki tiki arkadaşlar, yani seçeneği kaldırıyorum ve bunu arkadaşlar bakın bunun üzerine sağ tıklıyorum, kaldır diyorum ve bu işlemi bir kez daha tekrar edeceğim. Ekle diyorum. Bu bilgisayardan hangisi eklenmemişti? Video 1'di arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra aç diyorum ve böylece bu buraya eklenmiş oluyor. Bu işlem tamamlandıktan sonra bunun tamamını buraya taşımam gerekiyor. Bunun için arkadaşlar şunların tamamını seçili hale getiriyorum. Ardından hikaye alanına yerleştir diyebilirsiniz ve şu şekilde sürükle bırak mantığıyla arkadaşlar buraya taşıyıp bırakabilirsiniz. Şimdi 3 tane videom şu şekilde geldi. İsterseniz bu kısımda sıralamasını değiştirebilirsiniz. Örneğin sıralamada ilk videonun bu olmasını istiyorsanız şu şekilde arkadaşlar sürükle bırak mantığıyla bunu ilk kısma taşıyabilirsiniz. Devamında arkadaşlar isterseniz bir başlık kartı ekleyebilirsiniz. Başlık kartının nereye eklenmesini istiyorum? Buranın en baş kısmına eklemesini istiyorsam bu videoyu seçiyorum arkadaşlar. Ardından başlık kartı ekle diyorum. Burada mavi olarak geliyor standart olarak arkadaşlar. İsterseniz bu rengi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi arka plan, hemen bu sağ kısımdaki arka plan kısmını tıklıyorum. Burada dilediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Örneğin ben bu rengi seçtim. İsterseniz yine özel renk kısmından da bir şeyler belirleyebilirsiniz ve tamam diyoruz arkadaşlar. Bitti diyoruz. Böylece rengimiz bu şekilde oluyor ve buranın üzerine metin eklemek için ise arkadaşlar şuradaki metin kısmını tıklıyorum. Örneğin başlık kısmında olsun, merhaba şeklinde olsun. Bakın şu şekilde merhaba şeklinde yazdım sağ üst kısma. Burada çeşitli şablonlar var. Dilediğiniz herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Örneğin mesela şu olsun arkadaşlar. Buradan kendi konumunu da belirleyebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra mesela şu olsun. Bu işlemi yaptıktan sonra bitti diyorum ve başlık kartım bu şekilde oluyor. Yani videoyu oynattığımda bakın şu şekilde olacak. Ve sırasıyla bu videodan sonra diğer video, ikinci video ve üçüncü video arkadaşlar bu şekilde gelmiş olacak. Basit bir şekilde böyle. Şimdi isterseniz tabii buna müzik ekleyebilirsiniz. Müzik eklemek istiyorsanız tamamını seçiyoruz şu şekilde arkadaşlar. Seçili hale getiriyoruz. Çünkü müziği tamamını ekleyeceğim. Tamamını seçtikten sonra bakın burada özel ses kısmı var. Burayı seçiyorum. Ardından ses dosyası ekle. Eğer bilgisayarınızda MP3 falan vesaire varsa bunları ekleyebilirsiniz. Masa üstünde bir MP3 atmıştım. Şuydu arkadaşlar. Bunu seçili hale getirdikten sonra aç diyorum ve böylece müzik buraya eklenmiş oluyor. Müziği en başa getirmek için şu şekilde bakın ileri geri yaparak en baş kısmına taşıyorum. Yani müzik bu kısımdan itibaren doğrudan çalsın ve bitti diyorum. Şimdi hemen oynatalım. Şu şekilde play yapıyorum.
Bu şekilde olacak. Ta ki nereye kadar? Bakın şu video bittikten sonra diğer video gelecek. Ardından diğer video gelecek. Tabi videolar çok uzunsa müzik yetmeyecektir. Bu yüzden ekstra müzik de ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi isterseniz bu var olan sesleri kısabilirsiniz, arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bakın şurada bir ses simgesi var her videoda. Eğer kapatmak istiyorsanız o videonun sesini burayı tıklayarak şu sesi arkadaşlar aşağı doğru çekebilirsiniz. Veya üzerine tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Böylece sesi tamamen kapatabilir veya sesi şu şekilde belirli bir seviyede bırakabilirsiniz. 3 için ayrı ayrı yapmanız gerekiyor. Devamında arkadaşlar videoların üzerine metin ekleyebilirsiniz veya videoları arkadaşlar hareket ettirebilirsiniz. Efektler ekleyebilirsiniz. Filtre yapabilirsiniz. Örneğin mesela şu video için filtreler kısmını tıkladığınız zaman çeşitli filtreler var şu şekilde. Bu filtrelerden kendinize uygun olan ya da beğendiğiniz filtreleri ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bitti diyorum. Şimdi de son olarak şöyle bir şey var arkadaşlar. İsterseniz videoları bölebilirsiniz. Yani ikiye bölebilirsiniz. Örneğin mesela şu videoyu mesela bölmek isterseniz şuradaki böl seçili hale getirdikten sonra şu şekilde videoyu tıkladıktan sonra böl diyorum. Ardından nereden böleceğim? Diyelim ki şuradan ikiye bölmek istiyorum. Bitti diyorum ve böylece bu video bakın ikiye bölünmüş oldu. İlk parçası bu, ikinci parçası bu. İsterseniz bu parçasını farklı yerlere taşıyabilirsiniz. Şimdi geri geliyorum. CTRL Z yapıp arkadaşlar şu şekilde tekrar ilk haline getiriyorum. Veya videoyu kırpabilirsiniz. Örneğin mesela şu videoda kırpmak istediğiniz herhangi bir kısım varsa bakın burada kırp diye bir kısım var. Buraya tıklıyorum. Videonun neresini kırpacağım? Bakın şu kısımdan itibaren video başlasın. Yani önceki kısmı olmasın. Son kısmı da şuraya kadar gelsin diyelim ve sonrası olmasın. Bu şekilde bu ara kısmı kırpacağım. Yani buradan keseceğim. Bitti diyorum ve böylece bu buraya hızlı bir şekilde gelmiş oluyor. Diğer kısımlar arkadaşlar kırpılmış oluyor. Basit bir şekilde böyle ve buradaki başlık kartının süresini de arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Bak süre kısmı var şurada. Başlık kartını seçtim. Süre kısmında isterseniz 2 saniye, 1 saniye işte ya da belirlediğiniz bir süreyi buraya girebilirsiniz. Ben 2 saniye şeklinde değiştiriyorum. Dediğim gibi videoların üzerine arkadaşlar metin vesaire ekleyebilirsiniz. Hareketlerini vesaire yapabilirsiniz. Hızlarını ayarlayabilirsiniz. Eğer ters duruyorsa arkadaşlar bakın şu şekilde mesela eğer şu şekilde duruyorsa bu video diyelim cep telefonuna çekilmiş. Şu şekilde şurayı tıklayarak döndürebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak şu şekilde eğer yanlarda siyah kısımlar varsa şuradaki kısmı tıklayarak arkadaşlar bu siyah çubukları kaldırabilirsiniz. Cep telefonuna çektiyseniz bu şekilde olabiliyor. Basit bir şekilde böyle ve videonuz tamamsa bu şekilde birleştirecekseniz hemen şuradaki videoyu tamamla seçeneğini seçiyorum. Yüksek 1080p'yi seçtikten sonra dışarı aktar diyorum. Ardından masa üstünü seçiyorum. Burada herhangi bir isim verebilirsiniz. Örneğin ben TechWorm şeklinde bir isim veriyorum ve dışarı aktar diyorum. Masa üstünü seçtikten sonra dışarı aktar diyorum ve böylece arkadaşlar bu videolarımız daha doğrusu birleştirilmiş oluyor ve kaliteli bir ölçekte kayıp olmadan masa üstüne kaydetmiş oluyor. Bakın şu şekilde geldi. Şöyle kontrol edelim. Bakın masa üstüne şu şekilde geldi. Şimdi çift tıklayarak çalıştıralım. Gördüğünüz gibi oldukça kaliteli arkadaşlar. Ses gayet iyi. Videoda herhangi bir kalite kaybı vesaire söz konusu olmuyor. Videolarınızı bu şekilde birleştirebiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.